Selam sevgili dostum, atomun kuantum modelini öğrenmeye hazırım. Tabii ki bundan önce son bildiğim atom modeliyle ilgili bir inceleme yapmamda fayda var. Bu modeli neden terk ettik? Bunu anlayabilmek için önce bir hatırlamamız lazım. Zaten Niels Bohr'un ve diğer tüm atom modellerinin detaylı bir şekilde işlendiği bir videom var. Nerede bu video? dokuzuncu sınıfımızın oynatma listesinde bütün detaylarıyla bulabilirim. Bu videoya başlamadan önce sadece hatırlatma amaçlı Niels Bohr'un atom modeli üzerinde duracağız ve bunu bir soruyla pekiştirelim, hatırlayalım istiyorum. Bohr atom modeline göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor soru. Elektron iç yörüngeden dıştaki yörüngeye geçerken atom ısı alır demiş. Bu doğru bir ifadeydi. Hatırlarsanız bütün yörüngelerin kendine has bir enerjisi vardı ve dıştaki yörüngeler içteki yörüngelere göre daha yüksek enerjiye sahipti. Bu ne demek? Üzerindeki elektronların da enerjileri daha yüksek demek. Eğer iç katmandan bir elektron dış katmana geçmiş ise enerjisi artmış demektir. E bu enerji artımı nasıl olacak? Atom dışarıdan destek alacak. Yani atom dışarıdan ısı alırsa elektronların enerjisi artar ve bir üst katmana geçebilirler. Bu ancak bu sayede mümkün olabilir. Elektronlar enerji almadan üst katmanlara geçmezler. Bu yüzden bu ifade doğrudur. Her bir yörüngenin enerjisi farklıdır. Bunu zaten söyledik ve en dıştaki yörüngeler içteki yörüngelere de göre daha yüksek enerjilidirler. Bunlardan da bahsetmiştik. Şimdi tek tek hatırlıyoruz. Elektronlar belirli enerji seviyelerinde dairesel yönde hareket ederler. Evet, Niels Bohr için en önemli ifadelerden bir tanesi de budur. Dairesel yörüngelerde hareket ettiklerini söyler ve her birinin belirli bir enerjiye sahip olduğunu bu yörüngelerin söyler Niels Bohr. Bu da doğru. Dış yörüngedeki elektron iç yörüngedekinden daha kolay koparılır diyor. Bu da doğru bir ifade. Dış yörüngedekiler daha kolay koparılır çünkü onlar etkiye daha kolay maruz kalırlar. Dışarıdan gelen bir etkiye dış yörüngedekiler daha kolay maruz kalır. Daha rahat olta atılır oraya. Çünkü bize daha yakındır. Çekirdeğe en yakın elektronun enerjisi en büyüktür diyor. Bu yanlış bir ifade. O yüzden Edirne şıkkına yanlıştır diyeceğim. En küçüktür çekirdeğe en yakın olan elektronun enerjisi. Bu mesele bu kadar basitti. Peki başka hatırlayacağım bir şey yok mu Niels Bohr'un atom modeliyle ilgili? Tabii ki var. O dairesel yörüngelerde atomun elektronları hareket eder derdi ama bu modelin bazı eksiklikleri var. Birinci eksiği nötronun varlığı ispat edilememiştir. Arkadaşlar zaten nötron sadece ve sadece modern atom teorisinde ispat edilmiş bir maddedir. Yani Rutherford nötronun varlığını aslında tahmin etti ama ispat etmek başka bir şey. Bilimde ispat önemli.
Hiçbir atom modelinde modern atom teorisi yani kuantum modeli hariç hiçbir modelde nötronun varlığı ispat edilmiş değildi. Ama Niels Bohr'un bundan çok daha önemli eksiklikleri vardı. Çünkü iddia ettiği gibi elektronların dairesel yörüngelerde hareket ettiğini ispatlayamadı yaptığı ölçümlerle. Sadece bir elektronlu, sadece buna benzer modelleri ispat edebilmiştir. Davranışlarını açıklayabilmiştir. Yani kim bunlar? Mesela hidrojenin temel hali ya da işte helyumun bir elektron koparılmış katyon hali, işte ya da lityumun iki elektron verilmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Bir elektronlu atomların davranışlarını açıklayabildi yapılan ölçümlerle. Ancak daha fazla sayıdaki elektronları ölçüme aldığı zaman hiç de beklediği gibi sonuçlar çıkmadı. E bunun sebebini kara kara düşünüyordu ama biz bununla ilgili cevabı artık yüz yıl sonra rahatlıkla verebiliyoruz. Peki Niels Bohr'un iddialarıyla ölçümleri arasındaki tutarsızlığı gideren açıklamaları kimler yapmışlardır? Bu bilim insanlarını ve katkılarını bir değerlendirelim. Kuantum modelini kimlere borçluyuz? Aslında Max Planck, Niels Bohr'un atom modelini açıklamadan çok çok önce kuantum dalga mekaniğinden zaten bahsetmişti. Kuantum dalga mekaniği de diyebiliriz ya da kuantum teorisi de diyebiliriz Max Planck'ın yaptığı bu çalışmaya. Bu çalışma bize şunu anlatıyor. Diyor ki Max Planck, bazı yayılma spektrumları var maddelerin diyor. Yani bazı katı büyük cisimlerin spektrumları olduğunu, yayılma spektrumları olduğundan bahsetti. Bu durum çığır açıcı bir özelliktir. Çünkü bizim bildiğimiz herhangi bir maddenin, yani mesela yolda giden bir kamyonun aslında bir dalga gibi de hareket edebildiğini <laughs> gösterir bize. Bu açıdan çok önemlidir. Ama bunun yanında bu bin dokuz yüz üç yılında yapılan bu çalışmadan sonra bin dokuz yüz beş yılında açıklandığı üzere Albert Einstein fotoelektrik olayı açıklamıştır. Yani metal bir yüzeye ışık tuttuğunda elektron koptuğunu görmüş. Buna demiştir ki bu fotoelektrik olaydır yani. Fotoelektrik olay Einstein'ın marifetidir. Peki ne anlatıyor bize bu durum? Yani diyor ki Einstein, ışık dediğimiz şey de cisimdir. Hoppa! Şimdi bakın Max Planck diyor ki bizim madde olarak gördüğümüz şeyler dalga gibi hareket edebilir bazen. E şimdi Einstein de diyor ki ya bizim dalga diye bildiğimiz ışık aslında parçacıklıdır. Onun içerisinde parçalar vardır. Cisimler de olabilir. Böyle bir özelliği de vardır diyor. Ve bu durumu aslında Niels Bohr doğru bir şekilde okuyup, yani tabii ki okumuştur ama doğru bir şekilde yorumlamamış. Ve bunun yorumlamak için bin dokuz yüz yirmileri beklememiz gerekiyordu. Louis de Broglie demiş ki yani elektronlar da Max Planck'in ve Einstein'ın çalışmaları bir araya getirilirse hem dalga hem de parçacık özelliği gösterebilirler. Ve çok küçük kütleli oldukları için dalga ve parçacık özelliği gösterme olasılıkları çok böyle yakındır birbirine ve bu yüzden onları gözlemlemek oldukça zordur. Yani onu bir dalga gibi izlerseniz Parçacık gibi davranabilir. Bir parçacık gibi izlerseniz, parçacık gibi ölçüm yaparsanız üzerinde bazen dalga gibi davranabilir. Bu yüzden bize sağlıklı ölçüm sonuçları vermez. Bu yüzden biz tam olarak ölçemiyoruz atomun etrafındaki olayları diyor ve bu duruma dalga tanecik ikilemi diyor. Dalga tanecik ikiliği diye de adlandırabiliriz bu durumu. E bir tek Louis de Broglie'nin mi yani bir fikri var bu konuyla ilgili? Tabii ki hayır. Daha sonra Werner Heisenberg geliyor ve Heisenberg diyor ki sevgili dostlar boşuna uğraşmayın. Elektronların enerjisi kesinleştikçe konumu, konumu kesinleştikçe de enerjisi belirsizleşir. Ne demek öğretmenim bu? Şu demek sevgili akıllı bıdık, yani elektronun hem hızını hem konumunu aynı anda bilemezsin diyor Werner Heisenberg. Aslında bu belirsizlik ilkesi olarak da bilinen belirsizlik ilkesi olduğunu da şöyle yazalım, aklımızda bulunsun. Heisenberg belirsizlik ilkesini ortaya koydu. Bu ilke bize aslında şunu söylüyor basitçe. Siz bir elektronları gözlemlemek istiyorsunuz ve bunun için kullandığınız teknikler dalga olacak veya bir ışık olacak, bir bilgi alacaksınız bu elektrondan ama elektron çok hızlı hareket eden bir şey ve bu bilgi sizin gözünüze ulaşana kadar elektron başka herhangi bir pozisyonda bulunabilir. Yani o yüzden siz aslında elektrona <laughs> baktığınızda, ondan bilgi aldığınızda o aslında o anda başka bir yerde olabilir. E bu durum Heisenberg'in söylemek istediği şeyi tam olarak açıklamıyor ama sizin gözünüzde bir, hayalinizde bir canlanma olsun diye söylüyorum. Bir başka örnekle şöyle de anlatabiliriz bu durumu. Eğer bir araba olduğunu düşünürseniz gözünüzün önünde ve çok hızlı hareket ettiğini düşünürseniz, böyle bir çizgi gibi hareket eder. Arabayı böyle bir çizgi gibi görürsünüz. Çok böyle net bir görüntüsü olmaz. E şimdi o çizgi gibi görünmesi hali arabanın hızı hakkında, enerjisi hakkında size bir fikir verir. Dersiniz ki hmm, enerjisi yüksekmiş. Ama tam olarak böyle çizgi gibi göründüğünde herhangi bir anda konumunu tespit edemezsiniz. Böyle fıt diye geçer gözünüzün önünden. Tam konumu tespit edilemez ama hızı hakkında bilgi edinilir. Ama arabanın herhangi bir hızla giden bir formül arabasını düşünün. Böyle net bir fotoğrafı böyle duruyormuş gibi, yarış içerisinde duruyormuş gibi bir fotoğrafını çektiğinizde aslında tam konumu bellidir ama e, o sırada da kaç hızla gittiği belli değildir. Değil mi? Çünkü hareketini izleyebileceğim herhangi bir bilgi verilmiyor. İşte Heisenberg buna benzer bir belirsizliğin elektronlar içinde var olduğunu söylediğinden diyor ki siz bu <laughs> elektronların yerlerini boşuna tespit etmeye çalışmayın ve enerjilerini zaten bilemezsiniz. Ama Bohr ne diyordu? Ben bunların enerjilerini de biliyorum. Belirli enerji yörüngelerinde ve dairesel hareket ediyorlar. Yani hem konumunu biliyorum hem de hızını biliyorum diyordu Niels Bohr. Ama şimdi Heisenberg ne diyor? Bilemezsin sevgili dostum, olmaz o iş, boşuna uğraşma diyor. Ama sevgili Schrödinger abimiz geliyor ve diyor ki benim denklem sayesinde destekli sallayabilirsiniz sevgili çocuklar diyor.
Nasıl yani hocam? Atıyoruz mu elektronun yerine?
Evet sevgili akıllı bıdık, elektronların yerini aslında destekli sallıyoruz. Yani nasıl destekli? Aslında Schrödinger'in dalga denklemleri sayesinde verdiği kuantum sayılarını kullanarak elektronların yüzde doksan sekize varan doğrulukla konumlarını ve pozisyonlarını, enerjilerini gösteriyor, tahmin ediyor ve buluyoruz. Peki bu Atomların elektronları nerelerde bulunabilir? Bunu nasıl tespit ediyoruz? Tabii ki atomun kuantum sayılarıyla. İlk olarak verdiğimiz sayı baş kuantum sayısı ve N ile gösteriliyor. Açısal momentum kuantum sayısı L ile, manyetik kuantum sayısı M L ile ve spin kuantum sayısı da M S ile gösteriliyor. Bunları daha sonraki videomuzda detaylı olarak göreceğiz. Ama şu anda fark etmemiz gereken şey şudur. Eskiden Niels Bohr ben elektronların yerini biliyorum, İşte o enerji seviyesinde bulunur, bu da bu enerji seviyesinde bulunur diyordu değil mi akıllı bıdık? Ama artık şunu biliyoruz ki biz elektronun yerini tam kesin olarak bilemiyoruz. Yani bulunma ihtimali olan yüzde doksan sekiz diyoruz, bak tam olarak değil. Bulunma ihtimali olan alanlar hakkında bilgimiz var artık. Ve bu durum neye sebep oldu? Artık yörüngeli atom modelinden, bu Niels Bohr'un dairesel hareket eden yörüngeli atom modelinden bir elektron bulutu modeline geçtik. Yani elektronların tam nerede olduğunu bilmiyoruz. Herhangi bir anda atomun çekirdeğinin etrafında her yerdeler neredeyse. Bizim şu anda gördüğümüz durum bu. Ve bu sebeple yörüngeli modeli artık terk ettik ve dedik ki artık elektron bulutu modelimiz var. Ve bu model gereğince yörünge kavramı yerine orbital kavramını kullanmaya başladık.
Bakın nedir hocam bu orbital?
Şudur sevgili akıllı bıdık, orbital kavramı burada gördüğün şu dağınıklığı toparlamak için kullanılır ve dediğimiz gibi atomun kuantum sayılarıyla ifade edilir. Yani bu kalabalığın içerisinde bu elektron, mesela şuradaki herhangi bir elektron böyle bu tarafa doğru mu gezer, sadece buralarda mı dolaşır falan, bunların ifadelerini yapabilmemiz için kullandığımız bir kavram orbital, yani bir bölge kavramı. İşte bu karışıklığı üç boyutlu eksende orbitallerle gideriyoruz. Artık dairesel yörüngelerimiz yok. O kadar basit açıklayamadığımız için elektronun yerini orbitalleri kullanıyoruz. Demek ki neymiş orbital? Elektronun bulunma olasılığı yüksek olan bölgedir. E, yörüngenin şekli daireselken orbitalin farklı şekillere sahip olabileceğini de şekilde görüyorsunuz değil mi? Yani farklı şekillere sahip olabiliyor orbitaller. Elektronun izlediği dairesel yoldu yörünge. Belirli bir yoldu. Çok keskin bir geometrisi vardı. Ama orbital için elektronun bulunma olasılığı yüksek olan bölgedir diyoruz. Buralarda bir yerde olduğunu gösteriyor bana elektronun orbital. Yörünge gibi şu dairededir, bu hızla ilerliyordur, bakın buradadır falan gibi ifadeleri kullanmadan orbitaller elektronun bulunma olasılığı yüksek olan bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. Yörünge elektronun düzlemsel hareketini ifade ederken orbital ise elektronun üç boyutlu hareketini temsil eder. Neden? Görüyorsunuz burada üç eksende de dağılmış bir bölge görüyorum ve elektron buralarda olabilir demek oluyor bu orbital. Bunu anlatıyor bana. Halbuki yörünge iki boyutlu düzlemsel bir hareketten bahsediyordu. Böyle halkalar etrafında döner diyordu elektron için. Bunu da lütfen notlarımıza ekleyelim. Ve her yörünge bir enerji düzeyine sahipti. Yörünge kavramında her yörüngenin belirli bir enerjisi vardı. Ancak orbitaller aynı enerji seviyesinde farklı şekillerde bulunabilirler. Yani tek bir enerji seviyesinde Farklı tip orbitallere rastlayabiliyormuşuz. Mesela şu anda gördüğümüz alan belirli bir enerji seviyesini gösterse, bakın burada farklı tip orbitallerden bahsedebiliyorum rahatlıkla. Demek ki aynı enerji seviyesinde farklı orbitaller bulunabiliyormuş yörüngenin aksine. Yörünge sadece tek bir enerji seviyesinde tek bir yörünge olarak ifade ediliyordu ve yörüngelerde iki, sekiz, on sekiz gibi farklı sayılarda elektron bulunabiliyor iken her orbitalde en fazla iki elektron bulunabilir diyoruz. Bakın burası çok önemli. Her orbitalde en fazla iki elektron bulunabiliyor. İşte bu farklar, bu beşer fark, orbital ve yörünge arasındaki farklar bizim için çok önemli. Artık orbital kavramının hangi ihtiyaçtan doğduğu ve neye karşılık geldiğini bilmemiz önemli. Çünkü modern atom teorisi dediğimiz şey orbital kavramı üzerine kurulu. Yani aslında tam da yeri bilinmeyen elektronların yerini tespit edebilmek için kullandığımız bölgelermiş orbitaller ve gördüğünüz gibi yörünge gibi değil, farklı özellikleri var. Farklı şekillere sahipler, elektronun bulunma olasılığını gösteren bölgeler üç boyutlu olabiliyorlar ve aynı enerji seviyesinde farklı tipte de bulunabildikleri gibi sadece en fazla iki elektron taşıyabiliyorlarmış. Orbitallerin özellikleri bunlar. Öyleyse geçelim artık bakalım anlamış mıyım bu aradaki özellik farklarını? Bu ifadelerden hangileri orbital kavramı için doğru iken yörünge kavramı için yanlıştır diye sormuş soru. Bakalım orbital kavramı için doğru, yörünge için yanlış olanlar nelermiş? Farklı şekillere sahip olma dedi. Az önce gördük orbitallerin farklı şekilleri olabiliyordu ama yörüngelerin hepsi daireseldi. Yörüngeler için doğru bir özellik değil bir. E ikiye bakalım. Farklı enerji seviyelerinde bulunabilme. Bu ikisi için de doğrudur. Hem yörüngeler hem de orbitaller farklı enerji seviyelerinde bulunabilirler. En fazla iki elektron bulundurma diyor. Bakın yörünge iki, sekiz, on sekiz hepsini bulundurabiliyordu ama orbitalde en fazla iki elektron bulunuyordu. Bu orbital için doğru bir ifadedir. E bana soruda diyor ki orbital için doğru, yörünge için yanlış olanları söyle. O yüzden bir ve üçü almam gerekiyor. Bu sorunun cevabı bu şekilde gelecek. Geçeyim bir başka soruya. Bakın iki bin on dört yılında Ö S Y M çok benzerini sordu ve diyor ki modern atom teorisinin gelişmesinde rol oynayan bazı bilim insanları ile yapılan çalışmalar aşağıda verilmiştir. Buna göre bilim insanları ve katkıları aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir diyor. Kim ne katkı sağladı onu bil diyor. Heisenberg, Heisenberg belirsizliği. Demiştik ki bir elektronun konumu kesinleştikçe enerjisi belirsizleşir, enerjisi kesinleştikçe de konumu belirsizleşir dedi Heisenberg. Bu yüzden ona belirsizlik ilkesi demişti. O yüzden birin karşısında D olacak. E, Ernest Rutherford'u zaten T Y T'den hatırlıyoruz. Alfa saçılımı deneyi yapmıştı ve atomun içinin boşluk olduğunu, çekirdeğin çok küçük bir hacimde yer aldığını tespit etmişti. İlk kez çekirdekli atom modelini Ernest Rutherford alfa deneyiyle yapmıştı. Alfa saçılımı deneyiyle.
Louis de Broglie, hatırlarsanız bir atomun etrafındaki elektronların hem dalga gibi hem de parçacık gibi hareket edebileceğini tespit etmişti. Bundan bahseden bir dalga tanecik ikilemi ya da dalga tanecik ikiliği olarak ifade edilen teorisini ortaya koymuştu. Bu yüzden üç de C olacak. E Albert Einstein da fotoelektrik olayı yapmıştı. Fotoelektrik olay neydi? Işığın parçacıklı yapıda olduğunu gösteriyordu. Metal yüzeyden elektron fırlatıyordu ışık tutarak. Bu yüzden fotoelektrik olay da Albert Einstein'ındır diyeceğiz. bir D, iki A, üç C ve dört B olacak. Gördüğünüz gibi Ö S Y M'nin de daha önce sorduğu bir soruymuş. Artık bu sayede atomun kuantum modelini çözmüş oldum. Tebrik ediyorum seni. Atomun kuantum modeli nasıl doğdu? Bohr modelinin eksikleri nelerdi? Ve orbital kavramı nedir? Özellikleri nelerdir? Bunları gördük tabii ki bilim insanlarının katkılarıyla birlikte. Artık sıradaki hedefimiz kuantum sayıları. Bir sonraki videomuzda onu çalışacağız ama her zaman için fiziksel aktivitene ve kültür sanat faaliyetlerine de vakit ayırman gerektiğini hatırlatmadan edemeyeceğim. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere.